Merhaba.
Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Bu yasakla alakalı düşünceleriniz nedir? Tam kapanma verildi biliyorsunuz.
Maalesef ki esnafın hali Arap, ödemelerini yapamıyorlar şu anda. 21 gün gibi bir süre, uzun bir süre. Bunun içinde günlük çalışanlar var. Bizim gibi kira ödeyip dükkan tutanlar var. Maalesef ki masraflarımız hiç durmuyor. Aynı şekilde devam ediyor ve kazancımız tamamen düştü. Bugün şöyle bir çarşıya bakarsanız zaten hiçbir alışveriş sektöründe gıda harici çalışan bir sektör yok. Bu insanlar maalesef ki aç. Yani aç derken kiralarını ödeyemeyecek insanlar var bu 21 günün sonunda.
Herhangi bir destek paketi açıklanmadı.
Elektrik hayır, açıklanmadı. Zaten böyle bir düşünce yok. Çünkü neden yok? Onu da söyleyeyim. Bu destek paketini açıklayanlar genelde maaşlı insanlar. Yani ayın birinde maaşını alıp evinde oturan adamlar. Yani bu 21 gün onlara tatilmiş gibi açıklanıp hatta çoğu sevindi. Niye sevindi? Adam ayın birinde maaşını alacağı için hiçbir sıkıntısı yok.
Bütün üst düzey yöneticiler,
Yani bunun içinde milletvekilleri, eski bakanlar atıyorum şu an eski bakan ayın birinde maaşını alabiliyor. Nasıl alabiliyor onu da söyleyeyim. Bizim vergilerimiz de alabiliyor. Bizim yaptığımız ticaretlerle alabiliyor.
doğru.
Ben %18 KDV ödüyorum ve bu KDV ile ya da vergi ödüyorum. Bu vergiyle ayın birinde maaşını alabiliyor.
Milletin parasıyla geçinenler geçinmeye devam edecek.
Millet devam ediyor ve devam ediyorlar ve gayet memnunlar. Çünkü neden memnunlar? Ben de memnun olabilirim bu durumda. Ben de 10 milyar maaş alsaydım o ayın birinde. Cumartesi pazarda kapalı olsaydı ya da evde olsaydım çok güzel geçinebilirdim. Neden? Çünkü harcamalarım vardı. O harcamalarım da gitmeyecek. Atıyorum ay sonunda 10 milyarın 5 milyarını hatta köşeye bile atabilirdim. Peki genel çalışan, diğer sektörlerde çalışanlar için bu böyle mi? Yani benim bir kızım var 12-13 yaşlarında ve ben buna bakmak zorundayım. Ve yaptığım iş bu. Yani bu işi yapmadan ben 21 gün nasıl geçinebilirim? Bunu açıklayacak birisi varsa bize ya da hep beraber 70 milyonsak bu ülkede 70 milyon bölüşüyorsak hep beraber bölüşelim. Atıyorum memur da maaşının yarısını almasın, fedakarlık yapsın. Bize versin devlet.
Özellikle efendim milletvekilleri, bakan yardımcıları, özel kalemleri, yüzlerce bunların özel kalemi var.
Milletvekilleri, bakanlar, evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Devletten geçinen ve özel sektör. Bugün şeyi gördük işte yakın zamanda bir bakanın devlete işte başka ticaretler üzerinden başka ürünlerini sattıklarını duyduk. Şimdi bunlar ticaret yapıyorlar demek ki paralar kazanıyorlar. Devletten de maaş alıyorlar. Biz bunların maaşlarını ödemek zorunda değiliz. Bakın geçici vergiyle de ödüyoruz bunları. Sadece çalışanlar değil. Ben bir sigara alıyorum. Sigara 5 lira. 10 lira vergi ödüyorum. Benzin alıyorsunuz arabanıza. 1 lira benzin, 7 liraya alıyorsunuz. Bu geçici vergiyle tamamen dönen bu sistem, orada düşünen bu bilim kurulu dedikleri insanların karnını doyurmayı da düşünmeleri lazım. Sadece hastalığı nasıl geçireceğizi düşünmemeleri lazım. Maalesef ki ama ülkemizde öyle değil. Bir an önce bunun düzelmesi lazım. Böyle giderse ülke içinde çok köklü bir değişime gideceğinin habercisidir. Bizi yönetenler, özellikle yönetenler bunu düşünsünler istiyorum.
Yanlarındaki destekçiler de yarın öbür gün inanın aç kalınca kimse kimseyi desteklememeye başlayacak ve ülke gerçekten çok kötü duruma gidiyor. İthalat, ihracat dünya üzerinde evet örnekleri vardır. Dünyada da vardır belki. Kötü olabilir ama ben bu kadar kötü yönetildiğini görmedim. Yakın zamanda ekonomiyle ilgili çok güzel şeyler oluyordu bakın. Cumhurbaşkanımız Merkez Bankası'nı görevden aldı. Sonrasında yerine gelen Merkez Bankası'nın başkanı hiçbir açıklama yapmadı. Ülke şu anda bir belirsizliğin içinde. Kimin ne yaptığı belli değil. Başbakanlık sistemini ortadan kaldırdılar. Sadece Cumhurbaşkanlığı dediler. Halk kendi sesini kimseye duyuramaz oldu. Ne bakanlara ne başbakanlara. Önceden biz esnaf olarak buradan seslendiğimiz zaman başbakana sesimizi duyurabiliyorduk. Ama şu anda başbakanlık diye bir kurum yok. Yani Cumhurbaşkanının bizi duyması zaten mümkün değil. Neden mümkün değil? Çünkü Cumhurbaşkanının işi başka.
Evet.
Halk değil.
Doğru.
Uluslararası ilişkilerle uğraşıyorlar, Libya ile uğraşıyorlar, başka şeylerle uğraşıyorlar. Tamam, haklılar, belki meşguller. Bu da bir dünyanın, Türkiye'nin tartışılması olmazsa olmazı olabilir. Ama halkla ilgilenecek herhangi bir sistem yok. Bakın Amerika'da bu sistemin benzeri var ama belediye başkanları ilgileniyor halkla. Yani gidip de bir belediye bölgesel, evet belediye başkanına gidip de ben açım kardeşim diyebilirsin.
Orada bölge var ama efendim. Bölgede tabii.
Ya da benim şöyle bir sorunum var diye anlatabilirsin. Ama bugün bir ülkemizde öyle bir sorunu anlatabilecek bir kurum maalesef yok.
Bakın çok güzel örnek verdiniz. Yalnız Amerika'da şöyle oluyor efendim. Mesela Karşıyaka bölgesindeki milletvekili, belediye başkanı her neyse o Karşıyaka bölgesindeki insanların verdiği parayla oraya gidiyor.
Evet.
Dışarıda müteahhitlik yapıp da 10 milyon TL'yi verip al kardeşim ikinci sıraya beni yaz diyemiyor partisine.
Yaz diyemiyor. Evet, diyemiyor.
O yüzden bu vatandaşla gidiyor, diyor ki sen benim paramla oradasın. Direkt elden verdim.
Paramla oradasın.
O yüzden bana hizmet et.
Evet, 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 evet.
Yoksa bir daha seni seçmem diyor. Onlar da zangır zangır titriyor.
Şimdi kamu sektöründe özellikle son 15 yılda şöyle bir düzenlemeye gidildi. Evet, çok iyi bir şey belki, hani güzel maaşlar verilmeye başlandı. Devlet adına verilmeye başlandı bunlar. Belki kamu çalışanları için, öğretmenler için ya da diğer gruplar için beğenmeseler de ayın birinde aldıkları konti garanti bir maaş, işten çıkarılmama gibi garantileri ve kendilerini tamamen garantiye almış bir sistem var. Hemen hemen ülkenin yarısı bu sistemin içinde. Atıyorum bugün çarşıda gezin, sahile çıkın, 10 kişi normal insan vardır, 10 tane polisi, zabıtası ya da 15 tane polisi, zabıtası ve kamu çalışanı vardır. Yerde süpürge yapanını da sayalım ki bunlar da biliyorsunuz belediyeden bizim su vergilerimizle alıyorlar maaşlarını. Sonuç olarak bizden çıkıyor maaşları. Böyle bir sistem kuruldu. Şimdi düşünün, halk bunun maaşını ödüyor, devletten bir şey bekliyor. Tamam, bunlar da yapılması gereken şeyler. Ama halk kazanamıyorken o adamlar o paraları alıyorlar. Yani bir şekilde o, atıyorum adam otobüs şoförü, otobüs boş gidiyor geliyor ama sonuçta 7 bin lira 8 bin lira ayın birinde maaşını alıyor. Ve elektriğini ödüyor, suyunu ödüyor, çocuğuna bakıyor ya da başka şeyler gidiyor.
Peki sizler ne yapacaksınız şu an mesela? Siz kapattınız abi, 21 gün sen kapatacaksın.
Bizim,
Ama senin dükkan sahibin kira istiyor.
evet.
Malları aldın istiyor.
Ben 3 ay kapattım ve dükkan sahibime 3 ay boyunca kiramı ödedim. Elektrik suyu faturamı ödedim.
Vergileri toplu olarak ödedim ondan sonra. Stopaj vergilerimi hepsini ödedim. Bu arada tabii dolaylı yoldan da vergi ödedim. Atıyorum cebimdeki, kendi bankamdaki kazanamadığım özel paramı yedim. Özel paramı yerken de atıyorum 10 milyar harcadım ve 10 milyarın 4 milyarına yakını geçici vergi olarak devlete ödedim. Bu aldığı parayı, benden aldığı parayı o gidip kendi maaşlarına yatırdı. Şu an siz bana soruyorsunuz, diyorsunuz ki siz nasıl geçineceksiniz, değil mi? Sadece bana değil, bütün esnafa ve günlük çalışanlara soruyorsunuz.
Günlük çalışanlar, günlük yevmiye alanlar zaten bittiler.
Şimdi atıyorum burada bir çaycı var, günlük ya da bir yerde bir çalışan günlük çalışıyor ve bir maaş alıyor. Atıyorum 100 lira alıyor ve o 100 lirayla sigarasını alıyor, yol parasını alıyor ve geçimini sağlıyor.
Yüz binlerce, milyonlarca böyle kişi var.
Milyonlarca insan var. Belki amelelik yapıyor olabilir ya da elektrikçilik de yapıyor olabilir ya da şoförlük de, günlük taksi şoförlüğü de yapıyor.
Tabii tabii tabii.
Siz bana soruyorsunuz nasıl? O adamların da eminim bir fikri yok ve devletin de bir fikri yok. İnanın benim de bir fikrim yok. Yani ben 21 gün çocuğumun karnını nasıl doyuracağım konusunda bana soruyorsanız eğer benim bir fikrim yok. Ama bunların bir sorumlusu varsa ben ona soruyorum. Diyorum ki 21 gün benim çocuğuma kim bakacak? 21 gün benim kiramı kim ödeyecek? Sadece 21 günlük bir sorun da değil bu. Bir senedir biz cebimizden ödüyoruz bunu ve artık tükendik. Yani bakın parmağımda yüzük var. Sadece bu yüzük kaldı. Bunu da satıp dükkanıma kira ödemek ya da çocuğumu geçindirmek istemiyorum. Bunu sattıktan sonra kim ödeyecek? Yani siz ayın birinde dediğim gibi maaşınızı alabilirsiniz. Geçiminizi sağlayabilirsiniz. Ama bu halk bu şekilde geçinmiyor. Bunu öğrenin. Yani bunu görün artık. Görün ki bize göre de bazı tedbirleri alırken düşünmeniz lazım. Yani bunu düşünmeniz lazım.
Bu siyasi bir konuşma değil, parti konuşması değil. Bu ortadan birinin konuşması.
Kesinlikle değil.
Çünkü ben sizi biliyorum, siz AK Parti'nin birçok politikasını da desteklemiş insansınız.
Kesinlikle değil. Destekliyorum. Tabii ki destekliyorum.
Ama diyorsunuz ki kardeşim bu, yani bu diyorsunuz, bu olmadı.
Destekledim zamanında.
Yani bu olmadı diyorsunuz.
Değil, değil. Şimdi deneme yanılma yöntemiyle gitti bunca zamanda devlet. Yani atıyorum Cumhurbaşkanlığı sistemi de deneme yanılmaydı. Evet ama bence olmadı. Yani bakın deniyorsunuz bazı şeyleri. Tamam, belki iyi bir şeyler yapmak için deniyorsunuz. Yani bu ülkenin geleceği için belki bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama bakın geriye gidiyorsunuz. Yani geriye gittiğinizi de görmüyorsunuz. Çünkü çevrenizde öyle bir kalabalık var ki o kalabalık maaşa bağlı oldu artık.
Evet.
Yani ayın birinde o da artık devletten maaşımı alıyorum ya. Tamam sıkıntı yok. Ne olursa olsun demeye başladı. Çünkü kendini garantiye bağladı.
Efendim şimdi bugün Sayın Cumhurbaşkanımız kafasını kaldırdığında etrafında 2000 kişi var ya, şimdi o 2000 kişinin hepsi tıkır tıkır maaşını alıyor ve güzel enerjiler dağıtıyorlar.
Alıyor, evet.
Şimdi Cumhurbaşkanı da bakıyor, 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 oradan gidiyor, güzel diyor.
Evet, güzel enerjiler dağıtıyor. Ben de ayın birinde maaşımı alsaydım ben de 21 gün kapattığıma çok sevinirdim inanın.
Ama sokaklara inmelerini istiyoruz biz siyasetçilerin, bizi yönetenlerin. Onlar çünkü bizi yönetenler.
İnsanları görmelerini istiyoruz.
Tabii ki. İnsinler, esnafı gezsinler, bir hal hatır sorsunlar.
Esnafa geçsinler. Evet.
Şehir fark etmez hangi şehir olursa olsun. Biz bunları bekliyoruz bizleri yönetenlerden.
Hangi şehir olursa olsun. Tabii ki, tabii ki.
Başka bir şey değil.
Bunları bekliyoruz ve acil acil bizim sorunumuza bunlar devlet bankasından devletin insanların parasını insana vermekle olacak çözümler değil.
Çok teşekkür ederim.
Bakın esnafa 25 bin lira para dağıttılar ilk dönemde.
Hiç kimse geriye ödeyemedi.
Değil mi?
Ödeyemez çünkü adam o 25 bin lira cebinde 5 kuruşsuz dükkanını kapattı, çıktı gitti. Siz ona para verdiniz ve bunu kredi olarak verdiniz. Krediyi kazanıp geriye ödemesi lazım. Şu sistemde bir esnaf para kazanıyorsa, daha doğrusu herhangi bir şirket para kazanıyorsa ben inanmıyorum. Yani bana çıkartıp ispatlaması lazım. Yani şu piyasada ben para kazanıyorum diye. Maalesef ki ben para kazandığına inanmıyorum ve bunların bir şekilde devlet tarafından görülmesini istiyorum. Ne olursa olsun. İnsanlara bugün özellikle nasıl geçineceksiniz diye sorarsanız size de teşekkür ederim.